3, 2, 1.
Bu bir kebap. Hayamı döner kebap seçmiş.
Bakalım. Hemen şu klibin sesini kapatalım.
Bu bir kebap. Hayamı döner kebap seçmiş.
<laughs> Çok sikko oldu, dur. Çok kötü oldu bu ya. Beğenmedim baba. Sil bunu. Başlat. <clears throat>
Bu bir kebap. Hayamı döner...
Hayamı, hayamı değil, hayama. Gerizekalı, hayamı diyorsun, hayama diyeceksin. Stupid Sayoro. Baştan.
Bu bir kebap.
<clears throat> Bu bir kebap.
Hayamı döner kebap seçmiş.
Şaşkınlık ifadesini vermemiz lazım burada çünkü.
Bu bir kebap. Bu bir kebap. Hayamı
Hayamu.
Bu bir kebap. Hayama.
Hayama. Hayama.
Bu bir kebap. Hayama döner kebap seçmiş. Bu.
Tamam, bu güzel. <clears throat>
Bu bir kebap. Hayama döner kebap.
Doner. Ah, bunu da siliyorum. Mikrofonu birazcık uzak kullanırsam olur gibi bu iş.
Hayama döner kebabı seçmiş.
Türk yemeği mi? Bakalım. Türk yemeği mi? Yemeği mi? Yemeği mi? Bu da olmadı. Çünkü T çıkmamış. Doğru. Döner dönmekten kebap da ızgaradan gelir. Et döndürülerek yavaşça ısıtılır. Ve eriyen yağın tadı baharatlarla birleşir. Ah. <laughs> Bakalım nasıl oldu? Doğru. Döner dönmekten kebap da ızgaradan gelir. Baştan falso. Baştan falso babacığım. Baştan bir daha.
Oo, çok güzel.
Tamam. <clears throat> Tadı baharatlarla birleşir.
Oo, çok güzel yağ koktu. Oo, çok güzel yağ koktu.
Baharatlarla birleşir.
Oo, çok güzel
ya. <laughs> Dur bir dakika, bir daha, bir daha.
Oo.
<laughs>